Gün doğdu, bir tabutta bitti Zekeriya'nın cengi. Öyle ya, sadece bir gün ölür cesur yürekler. Çünkü bilir yenilmez cesur olanlar.
Hemen karşımızda bulunan yolun sağ tarafından öğretmen evinin
Anlatmıştı ya şair yıllar evvel.
İçinde tarihin karanlık sayfalarına gömülmüşlerdir.
وليعلم الذين نافقوا.
Şehidi ve sevdayı hep beraber.
Biz büyüdük ve artık buradayız. Reisi size yedirmeyiz. Reise Şemdinli'den tüm Şemdinli halkı adına selamlar gönderiyoruz. Sayın Kaymakamımıza da bu geceyi düzenlediği için kendisine teşekkür ediyoruz. Hepiniz kalın sağlıcakla.
Kınaya becdan. Merhaba matlub ali her tuyi.
Hiçbir şekilde biz askerlerimizi, komutanlarımızı, polislerimizi, güvenlik güçlerimizi hiçbir şekilde zerre kadar, yani hiçbir şekilde zedelemeyeceğiz inşallah. Biz dua edeceğiz. Darbe
Milletin üzerine, bu halkın üzerine gözünü kırpmadan ateş ettiler. Demin arkadaşlarımızın da ifade ettiği gibi bu askerleri
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd bizi yaratan ve her türlü nimetle donatan Allah'a mahsustur. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar yıldır şehit kanlarıyla sulayan ecdadımıza rahmet eyle Allah'ım. Gazilerimizi bitirmek istiyorum. Bakın birinci müjde Allahu Teala Hazretleri
Başta protokol üyelerinin katılması ve aziz Şemdinli